Ama önce organ yetmezliği.
Bundan sonra yayılma kısmından kan yoluyla bulaştır. Bak ne kadar kan yolu. 10 DNA puan topladıktan sonra
Kolay ya.
çok korkunç bir ses değil mi ya?
Down.
Bak Afrika'ya yaklaşmaya başladı. Yapacağımız şey kan...
Hastalıklı bir tane uçak gitti.
Ah bak bak bak. Afrika Afrika Afrika. Yayılma.
Yayınlar kan.
Tamam. Bak şimdi nasıl Afrika'ya bulaşacak. Bak şimdi iyi izle. Afganistan tedavi çalışmalarına başlamış artık. Ama bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum şu anlık.
Yapamazlar.
47 milyon insan öldü. Çin havaalanlarını kapattı artık. Soğuk bölgelere çalışalım. Bak tedavi süreci başladı. Soğuk bölgeler için çalışalım istersen. Çünkü bak hiç soğuk bölgelere gitmedi.
Komaya soksak.
Komayı bence şimdilik boş ver. Soğuk bölgelere çalış. Sıcak bölgelere çalış.
Sinem, sırtını verip uzansana anneciğim.
Heh, tamam ona birazdan yaparsın.
O ne hal?
Grönland'a hiç gitmedi. Oraya artık soğuklara da gitmeye başlasın. Çünkü Amerika falan hastalığı fark edince havaalanlarını kapatıyor. Bu sefer oralara hiç ulaşamıyor. Hastalık fark edilmeden ulaştırmak gerekiyor. Bak, bak gitti Amerika'nın oralara.
Amerika'ya gitti, Amerika'ya gitti, gitti.
Tıkla bakalım aşağıdaki kısma. Meksika'ya da gitmedi. Onun altındaki kısma gitti. Orta Amerika'ya gitmiş.
O da Amerika sayılır yani.
Yani.
Sayılsın o kadar. Türkiye'ye gitmiş mi?
Vay be.
Oo.
Ben kazanamamıştım. Sen iyi yapıyorsun şu an. Hemen DNA'ları kullan bak. Bayağı biriktirdin DNA.
Ay. Aa, Türkiye'de ölümler başlamış.
Şunu fark ettin mi? Afrika'ya gitmemiş daha. Ya gitse de çok az gitmiş. Ama kan olayını hallettik biz.
Nasıl ya?
Sıcak bölgeleri hallettin mi?
Evet. Bak. Şunu yapacağım ben.
Tamam, ilacı yap, ilacı.
Aa, evet.
Ne yapacaksın çok merak ediyorum. 36 tane kullandın. Onları hiç yapma bence. Kusmaya falan gerek yok.
Bence de. Bence de.
Kanada'ya nasıl ulaştıracaksın? Bak bir tane havaalanı kaldı orada sadece. Bir girsene salgın kısmına. Biraz daha hızlanmamız lazım. Oralara yayılmayı mı arttırsak?
Hayvancılık yaparlar. Bu ne?
Sivrisineği de mi yapsan? Bilmiyorum, yine sen bilirsin.
Bilmiyorum. Kemirgen oralarda çok mudur?
Vallahi ne bileyim kardeşim. <laughs> Sorduğun soruya bak.
<laughs>
Kanada'da kemirgen var mı? Ben nereden bileyim?
Şuna ateş.
Bunlara hiç bulaşma bence.
Aa, niye?
Sen zaten çok ölümcül bir şey yaptın. Şu an yayman gerekiyor. Heh tamam. Bakalım bulaşacak mı? Bak yakında o havaalanını falan da kapatacak. Aa, Amerika'ya gidiyor hastalıklılar. Bayağı gidiyor. Yok be abi. Kanada'da hızlanmış bayağı.
Hayır. Oo, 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 oo. Ne oluyor, ne oluyor?
<laughs> Bir anda yok oluyor. Ama şu Amerika'ya gitmedi. Aa, %50'si tamamlandı tedavinin.
Allah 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 Allah.
Bence yayılmayı arttır. Yayılmayı, yayılmayı. Şu an yayılmayı arttır.
Sinek var mıydı?
Vardı, niye olmasın? Böcek illaki vardır. <laughs>
Türkiye'de vardı, orada da vardı.
Yani tedavi çok hızlı artıyor yalnız. Baksana %52.
Evet.
Amerika bu konuda çok gelişmiş. Amerika'yı batırmamız gerekiyordu ve batıramadık. Bir şey değil mi? Sanki kaybedeceğiz gibi duruyor.
Evet, bence.
Bak bak, çok hızlı ilerliyor tedavi. %58.
Doktorlar ölmedi o yüzden.
%60. Amerika'ya da gitmiyor. Of, sıkıntı.
Sıkıntı %500.000.
Hastalıklılar azalıyor, görüyor musun?
Evet.
Aa, ama ölüm artıyor, belki ondandır.
Evet.
<laughs> Doğru. Bak Amerika'da yavaş yavaş yayılmaya başladı. Hızlanıyor hatta.
Aha.
Bence dur. İlaç kısmını güçlendir bence.
Bence de. Ama yetmiyor, yetmiyor.
Kaç gerekiyor? Bir bak kaç gerektiğine bak.
Kaç?
32 bu. Diğeri 24. 29. 24 yaptığında direkt DNA'sını geliştir hastalığın.
Tamam. Kaybettim.
Evet ya, tedavi %73 oldu. Çok sıkıntı ya.
Ya.
Bak Kanada bayağı kızarmaya başladı. Aa, ulaşımı engellediler ya. Baksana artık hiçbir yerden hiçbir yere ulaşım yok. Havaalanları kapandı. Sadece ilacı yayıyorlar.
Yapma be.
Aa bak Kanada'da çok hızlandı. Amerika'ya tıkla.
Bir de DNA çıksa, DNA olsa.
Evet, Amerika'da bir şey değil mi? Kimse hasta olmamış. Burası neresi? Orada hasta oluyorlar. İspanya'da sıfır hasta.
Ya!
Daha yeni hasta oldu İspanya'da.
Nasıl ya? Ya DNA'lar nerede? Türkiye'de 0 kişi kalmış. Aa, azalmış.
Oğlum Amerika çok iyi durumda ya. İspanya'ya tıklasana bir daha.
İspanya nerede? Ha, şurası.
Yani burada da yükselmeye başlamış.
Ya
Amerika'ya bak, hızlanıyor. Abi yok, tedaviyi bulacaklar bence.
bulmasınlar ya. DNA nerede? DNA he? Bir tane kaldı.
24 müydü?
Evet.
<laughs>
Ay, bir tane kaldı. Yapma. Hayır.
Yapma.
Bir tane ya, bir tane. Heh, heh. Çok sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol.
Koş koş koş.
Allah razı olsun.
Eyvallah kardeşim. Oh be, düştü mü? 84 hala. 74'e düştü tedavi süreci.
Ne?
Bir şey diyeyim mi? Bu oyun bizde.
İnşallah.
Ama Amerika çok sağlam gidiyor.
Ama
Ölü sayısının azalması çok imkansız. Ölen insanlar geri mi geliyor? Zombiler geri gidiyor. İspanya gitti.
Ne oldu? Adam ol.
Ama Amerika vallahi iyi direniyor. Tebrik ediyorum Amerika.
Abi ya dışarı çıkın işte. Çıkın dışarı.
Bir Amerika kaldı yalnız ha.
Evet, şurası Fransa. Fransa bittin ya, pes et.
Aa yalnız Fransa da iyi durumda.
Ya tek sağlam kalan ülkeler sizsiniz ya. Hayır ya.
Hasta sayısı kalmadı. Kaybettik. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz bol bol like atın ki yavru kediyle korona videolarının devamı gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.